UEFA Avrupa Ligi'nde Aston Villa, Fenerbahçe karşısında Jadon Sancho'nun golüyle bir ila sıfır galip geldi. İngiliz yıldızın golü, arkasındaki transfer dramıyla tribünlerde büyük yankı uyandırdı. Sancho kısa süre önce Fenerbahçe'nin kapısından döndü. Aston Villa'daki belirsizliği sırasında bizzat İstanbul'a kadar geldi. Sarı lacivertli yönetime beni alın dedi. Beklediği yanıtı alamadı. Fenerbahçe yönetimi yaptığı görüşmelerin ardından Anthony Musaba ile kadrosunu güçlendirmeyi seçti. Sezon başında Beşiktaş'ta İngiliz yıldızı kadrosuna katmak için yoğun çaba sarf etti. Eski hocası Ole Gunnar Solskjaer de devreye girdi. Ancak Sancho, Aston Villa'yı tercih etti. Sancho'nun Fenerbahçe karşısındaki istatistikleri: gol bir gol beklentisi, x, sıfır. seksen dokuz şut dört, iki, asist beklentisi, H, sıfır nokta üç sekiz rakip yarı sahadaki paslar, isabetli, on bölü on beş, yüzde altmış yedi, topla buluşma kırk üç başarısız top kontrolü bir top sürme, başarılı, dört, iki, top kaybı, on dört. Jadon Sancho maçtan sonra şu açıklamayı yaptı: gol attığım için mutluyum. Fenerbahçe zor bir rakipti. Buradan kazanarak çıktığımız için çok mutluyum. Newcastle maçı zor olacak. Yolumuza devam edeceğiz. İyi bir takımız.